Evet, üfle Derenay. Gitmeyecek, yakalayacaksın.
Yakala topu, haydi Üfle.
Evet. Hadi Ayşenur, üfle topa. Miray. Topa yakala. Topunu yakala Miray. Yüzümüzü suya sokuyoruz. Elimizi yüzümüzü yıkıyoruz. Yüzünü yıka. Yüzünü yıka Miray. Avucunla Miray, avucunla suyu al, yüzüne vur. Yüzünü kimler yıkıyor sabahleyin? Yüzünüzü yıkayın. Yüzünüzü yıkayın. Miray suya doğru geliyor. Evet. Yüzünü yıka Miray. Miray yüzünü suya... Üfle suya Miray. Derenay suya üflüyor. Aferin de suyu. <laughs> Suyu içme Derenay. Miray yüzünü suya sokuyor bak. Aferin, yüzünü suya sokuyor Miray. Görüyor musun? Evet. Ayşenur yüzünü suya sokuyor Ayşenur. Derenay yüzünü suya soktu. Ayşenur da yapabilir. Derenay nerede top ver? Üfle Ayşenur. Topunuza üfleyin, yakalayın hemen. Elinle uzanıp yakala. Çabuk ol. Üfle. Derenay üfle, yakala. Yakala topunu hemen. Miray.